Şimdi ecik hızımı alamadım. Şimdi birkaç bir şey daha söyleyeceğim böyle. <clears throat> Birkaç yorumlarda göreyim böyle işte. Çok kaba. Biz de çarşambalıyız. Çarşambalılar böyle mi konuşuyor falan. La, kimmiş la bu dedim. Bir bakım dedim bunu dedim. Dedesi medesi yok mu dedim çarşambalı dedim ya. Ne bileyim dedim, hiç konuşma duymamış böyle. Yani kaba kaba maba değil yani. Biz de şimdi yeri geliyor düzgün konuşuyoruz demin dediğim gibi. Neyse bir bakım dedim şunun profiline bir girdim. Orada Recep İvedik 5'in şeyini paylaşmış, fragmanını. Şimdi affedersin, Recep İvedik burada osurunca kaba olmuyor. Ben burada konuşunca kaba oluyor. Öyle mi ya? Ha! Cabagaz. Kırılıyorsunuz daha böyle naziklikten. Ya arkadaşlar yeri gelince biz de çok nazik olabiliyoruz. Bak biz de çok nazikiz. Bak görüyor musun? Hatta naziz bile demedim. Nazikiz dedim. Ya o kadar naziyiz <laughs> yani. Bir şey demeyeyim yani. Böyle geçmişinizi inkar ediyorsunuz ya, bayılıyorsunuz daha böyle şeyler. Ama unutmayın, geçmişini inkar eden geleceğini bulamaz demiş atalarımız. Siz yine bu şeyi göz önünde bulundurun. Tamam, şiveli konuşuyoruz. Dedelerimiz hep böyle eskiden böyle konuşmuş, böyle gelmiş. Hani ben de onu insanları güldürmek aracılığıyla şiveyi kullanıyorum. İnsanlara daha iyi iletişim kurabilmek için. Ama böyle inkar etmek, şey yapmak, hor görmek falan iyi bir şeyler değil ya. Öyle havada çok şey olmayın yani. Yakışmaz size. Yakışmaz. Milletin canını yakman. Adam olun. <laughs>